Lise tuvaletleri aslında sadece öğrencilerin en temel ihtiyacını karşılayacağı yer olmalı. Ama ne yazık ki çoğu okulda manzara bundan çok farklı. Kirli lavabolar, kırık kapılar, duvarlara kazınmış yazılar adeta bakımsızlığın ve umursamazlığın sembolü haline gelmiş durumda. Fakat sorun sadece hijyen değil. Bu alanlar zamanla öğrenciler arasında birer gizlenme ve toplanma mekanına dönüştü. Sigara içenler, kavga edenler, zorbalık yapanlar. Tuvaletler bir eğitim kurumunun en karanlık köşeleri haline geldi. Sınıfta söyleyemediğini, okul bahçesinde yapamadığını birçok genç burada deniyor. Peki bu tablo bize ne gösteriyor? Aslında bu davranışların arkasında gençlerin ruhsal boşlukları var. Kendini ifade edemeyen, ilgisiz kalan ya da sorunlarını şiddetle çözmeye alışmış öğrenciler bu ortamlarda kendilerine sahte bir alan buluyor. Ama sonuç hep aynı. Başarı düşüyor, derslere ilgi azalıyor, özgüven yara alıyor ve uzun vadede hayat kaliteleri geriye gidiyor. Bir okulun tuvaleti bile eğitim kalitesinin göstergesidir. Eğer öğrenci temiz, güvenli ve düzenli bir ortam bulamıyorsa bu durum onun psikolojisine de yansır. Orada geçirilen birkaç dakika bile aslında okulun öğrenciye ne kadar değer verdiğinin bir ölçüsüdür. Bugün tuvaletleri görmezden gelen bir sistem, yarın gençlerin sorunlarını da görmezden gelir. Kısacası mesele sadece tuvalet değil. Mesele gençlere verilen değer, eğitime bakış açısı ve geleceğe yatırım. Okul dediğimiz yer gençleri hayata hazırlamalı. Ama eğer en temel alanlar bile düzensiz ve sorunluysa gençler nasıl düzenli bir hayata hazırlanabilir? İşte asıl düşünmemiz gereken soru budur.